Enderun Medya.
Abdullah Yıldız, İmam Hatip Destanı. Gündem yoğunluğu nedeniyle gözlerden kaçan bir güzelliği bu yazıyla gündeme taşımak istiyorum. İmam Hatip Liseli öğrencilerimizin üniversite giriş sınavlarında elde ettikleri başarılar her yıl artarak devam ediyor. İmam Hatipliler son üç yılda kazandıkları kitlesel başarılarıyla adeta destan yazdılar. Son üç yılda ilk bine giren Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerinin illere göre derece dağılımındaki yükseliş grafiği şöyle. iki bin yirmide yirmi sekiz ilden iki yüz yetmiş dokuz derece, iki bin yirmi birde otuz sekiz ilden üç yüz seksen yedi derece, iki bin yirmi ikide kırk üç ilden dört yüz otuz altı derece İmam Hatip Liselilerin. Son üç yılda ilk yüz binde ise İmam Hatip Liseli öğrenciler iki bin yirmide yirmi altı bin yüz altmış dokuz, iki bin yirmi birde otuz bir bin doksan, iki bin yirmi ikide otuz yedi bin sekiz yüz seksen yedi derece elde etmişler. Bu başarı ilk yüzde çok daha belirgin. iki bin yirmide yirmi yedi, iki bin yirmi birde kırk iki, iki bin yirmi ikide elli yedi derece İmam Hatiplilerin. Bu veriler Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nden alındı. Bu arada İmam Hatip Ortaokullarında başarılı olup da Fen Lisesi ve benzerine girenlerle Anadolu İmam Hatip Lisesi son sınıfta üniversite sınavına hazırlanmak için temel liselere geçenlerin bu grafiklere dahil olmadıklarını da hatırlatalım. Bu başarı destanına imza atan Milli Eğitim Bakanlığımızı, Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüzü, bütün proje, Anadolu ve diğer İmam Hatip liselerimizin öğrencilerini, öğretmenlerini, idarecilerini ve velilerini tebrik ederken, bir İmam Hatipli olarak bu başarıdan onur duyduğumuzu ifade ve ilan ediyoruz. Bu ifadeleri kullanırken de İmam Hatipçilik yapmadığımızı ve diğer okulları ötekileştirmediğimizi, aksine bütün okullarımızı İmam Hatipler gibi maddi ve manevi yönden başarılı görmek istediğimizi hatırlatma gereği duyuyoruz. Yıllar yılı önü kesilmeye çalışılan, her askeri darbe döneminde darbe yiyen ve özellikle de üniversitelere girişlerde alan sınırlamasıyla önleri kesilerek mağdur edilen ve neredeyse kapanmakla yüz yüze gelen İmam Hatiplilerin bu haklı başarılarını kimse oraya buraya çekerek gölgelememelidir.
Ancak tam da bu noktada bu onur tablosu çok iyi anlaşılıp çok iyi değerlendirilmelidir. Öncelikle İmam Hatipleri bu başarıya taşıyan faktörler iyi ve doğru tahlil edilmelidir. Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüzün Hedef Y K S projesi kapsamında planladığı ortak çalışmaların Anadolu İmam Hatip Liseleri tarafından adım adım hayata geçirilmesinin üniversite giriş sınavında her geçen yıl artan yükselişte en belirleyici etken olduğu biliniyor. Yani İmam Hatip Liseleri öğrencilerini Y K S'ye hazırlamada oldukça başarılı bir performans ortaya koymak suretiyle son üç yılda belirgin bir onur grafiği sergilediler. İkincisi, Türkiye'de yıllardır yukarıdan aşağı dayatılan batıcı eğitim anlayışının bir gereği olarak uygulanan karma eğitim modelinin İmam Hatip okullarında uygulanmayıp kız ve erkek İmam Hatiplerin ayrı ayrı eğitim yapması, bizce derse odaklanmayı ve başarıyı etkileyen ikinci önemli faktördür. Eğitimci Ali Erkan Kavaklı'nın Yüzyılın Büyük Pedagojik Yanlışı Karma Eğitim kitabı bin dokuz yüz altmışlarda tüm dünyada modalaştırılan karma eğitimin iflas ettiğini, özellikle Almanya'dan verdiği ilginç örneklerle ortaya koyuyor. Üçüncüsü, İmam Hatipler çift kanatlı eğitim yapıyor. Anadolu İmam Hatip Lisesi müfredatı, tefsir, hadis, fıkıh, kelam gibi din ilimlerinin yanında fen ve sosyal bilimlere de yer vererek dengeli ve idealist şahsiyetlerin yetişmesini sağlıyor. Bizi muttakilere, Allah'tan korkup günahlardan sakınan ve sorumluluk sahibi olanlara imam, önder, lider eyle. Ayetini kendisine şiar edinen Akif'in, Asım'ın nesli dediği İmam Hatip nesli sadece Türkiye'nin değil, ümmetin ve bütün insanlığın geleceğini şekillendirmeye talip oluyorlar. Öyleyse şu çağrıyı tekrarlamanın tam zamanıdır. Gelin merhum filozof, Profesör Doktor Teoman Duralı'nın dediği gibi İmam Hatip müfredatını ve modelini bütün okullarımıza taşıyalım. Böylece maddi manevi ilimlerle mücehhez, her alanda çağın meydan okumalarına cevap üretebilecek kuşaklar yetiştirelim. Bu vesileyle kalemini, kelamını ve bütün bir ömrünü İmam Hatip nesli başta olmak üzere tüm gençliğimizin ve insanımızın Müslümanca düşünmesi ve Müslümanca yaşaması idealine vakfeden ve yazdığı kitaplarla da böyle bir geleceği ilmek ilmek dokuyarak bu dünya sürgününü tamamlayan, gül yetiştiren adam Rasim Özdenören abiye Allah Teala'dan gani gani rahmetler ve mağfiretler niyaz ediyorum. Rabbim mekanını cennet, makamını âli eylesin. Amin.